Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Aura, bir kişinin fiziksel, zihinsel, duygusal ve ruhsal durumunu yansıtan enerji alanıdır. Her insanın aurası farklı renkler ve yoğunluklarla kendine özgü bir titreşim yayar. Aurayı görmek veya hissetmek, o kişinin içsel durumu hakkında önemli bilgiler edinmeyi sağlar. Aura renkleri, kişinin duygusal dengesi, sağlık durumu, ruhsal seviyesi ve enerji alanındaki blokajlar hakkında ipuçları verir. Bir kişinin aurasını gözlemlediğinizde, onun o anki ruh hali, enerjisi, düşünceleri ve duygusal durumu hakkında bilgi alabilirsiniz. Aura, zaman içinde değişebilir, çünkü bireyin ruh hali, sağlık durumu ve içsel dengesi sürekli olarak dönüşüm halindedir. Aura gördüğünüzde alabileceğiniz bilgiler. Birinci, duygusal durum ve ruh hali. Aura, kişinin o anki duygusal durumunu ve ruh halini doğrudan yansıtır. Parlak ve güçlü bir aura, mutlu, enerjik, huzurlu ve özgüveni yüksek bir kişi. Soluk veya zayıf bir aura, yorgun, depresif veya stresli bir ruh hali. Düzensiz veya dalgalı bir aura, duygusal dalgalanmalar yaşayan, kararsız veya huzursuz bir birey. Örneğin, pembe tonlar sevgi ve şefkat duygularının güçlü olduğunu, kırmızı ve turuncu tonlar kişinin heyecanlı, tutkulu veya hareketli bir ruh halinde olduğunu gösterebilir. İkinci, fiziksel sağlık durumu. Aura, kişinin fiziksel sağlığı hakkında da bilgi verebilir. Hastalık veya enerji düşüklüğü olan kişilerde aurik alan zayıflamış, bulanık veya düzensiz olabilir. Sağlıklı bir kişide aura geniş, parlak ve dengeli olur. Enerjisi düşük veya hasta olan bir kişide aura soluk, daralmış ve düzensiz olabilir. Belirli bir bölgedeki aura bulanıklığı, o bölgede fiziksel bir sorun olabileceğini gösterebilir. Örneğin, soluk mavi bir bölge boğaz rahatsızlığına işaret edebilir. Özellikle mavi veya mor tonların zayıflaması, bağışıklık sisteminin düşük olduğunu veya kişinin fiziksel olarak tükenmiş hissettiğini gösterebilir. Üçüncü, zihinsel durum ve düşünce desenleri. Aura, kişinin zihinsel faaliyetlerini ve düşünce süreçlerini de yansıtır. Kişinin zihin durumu aurik alanında yoğunluk ve dalgalanmalar olarak görülebilir. Dingin ve açık bir aura, kişinin zihinsel olarak net, sakin ve dengeli olduğunu gösterir. Yoğun veya bulanık bir aura, zihinsel karmaşa, aşırı düşünme, endişe veya zihinsel yorgunluk belirtisi olabilir.
Düzensiz ve çok renkli aura, kişinin çok fazla düşünceyle meşgul olduğunu veya içsel çatışmalar yaşadığını gösterebilir. Örneğin, aura içinde koyu gri veya kahverengi dalgalar, kişinin negatif düşüncelere kapıldığını, fazla kaygılandığını veya zihinsel tıkanıklık yaşadığını gösterebilir. Dördüncü, ruhsal seviyeler ve enerji frekansı. Bir kişinin aurası, onun ruhsal farkındalık seviyesini ve enerji frekansını da gösterir. Ruhsal olarak gelişmiş ve bilinçli bireylerin aurik alanı geniş, parlak ve saf renklere sahip olur. Parlak beyaz veya altın renkler, ruhsal olarak yüksek farkındalığa sahip, bilge ve ilahi enerjilerle bağlantılı bir kişi. Derin mavi ve mor tonlar, sezgileri güçlü, ruhsal olarak derinleşmiş ve mistik farkındalık geliştirmiş biri. Mat veya donuk renkler, ruhsal enerjinin tıkanmış, durağan veya düşük frekansta olduğunu gösterebilir. Eğer bir kişinin aura alanı sürekli genişleyip daralıyorsa, ruhsal gelişim sürecinde dalgalanmalar yaşadığını gösterir. 5. Kişisel güç ve karizma. Bazı insanlar doğal olarak güçlü ve etkileyici bir auraya sahiptir. Bu kişiler, bulundukları ortamda dikkat çeker, enerjileri etrafındakileri etkiler ve güven duygusu yayarlar. Güçlü ve canlı bir aura, kişinin karizmatik, etkileyici ve özgüvenli olduğunu gösterir. Zayıf veya içe çekilmiş bir aura, kişinin enerjisinin düşük olduğunu veya kendini dış dünyadan korumaya çalıştığını gösterir. Altın ve sarı tonlar, liderlik, güçlü irade ve etkileyici bir kişiliğe sahip olunduğunu gösterir. Özellikle solar plexus çakrası etrafındaki sarı tonlar, kişinin güçlü bir iradeye ve yüksek karizmaya sahip olduğunu gösterebilir. 6. Başkalarının enerjisinden etkilenme durumu. Bir kişinin aura alanı, başkalarının enerjisinden ne kadar etkilendiğini de gösterebilir. Kendi enerjisini koruyabilen insanlar, aura alanı güçlü, dengeli ve net olur. Kolay etkilenmeye açık insanlar, auraları dış etkilere açık ve dağınık olabilir. Enerji vampirleriyle sık temas eden insanlar, aurik alanları zayıflamış, daralmış veya kirlenmiş olabilir. Eğer bir kişinin aura alanı düzensiz veya bazı bölgelerde kararmış görünüyorsa, bu kişinin enerjisinin başkaları tarafından tüketildiğini ve korunmaya ihtiyacı olduğunu gösterebilir. 7. Çakra blokajları ve enerji tıkanıklıkları. Aurayı gözlemlediğinizde, çakraların düzgün çalışıp çalışmadığını da analiz edebilirsiniz. Belirli bir bölgedeki enerji akışı zayıfsa, o çakraya bağlı bir blokaj olabilir. Örneğin, boğaz bölgesinde koyu bir enerji varsa, kişinin kendini ifade etmekte zorlandığını veya iletişim sorunları yaşadığını gösterir. Kalp bölgesinde bulanıklık varsa, kırgınlıklar, affedememe ve sevgi enerjisinin akışında sorunlar olabilir.
Bu gözlemler, kişinin enerji dengesini sağlamak için hangi alanlara odaklanması gerektiğini anlamasına yardımcı olabilir. Sonuç olarak, aura görmek veya hissetmek, bir kişinin enerji durumu hakkında birçok bilgi sağlayabilir. Duygusal durumu, ruh hali ve stres seviyesini anlayabilirsiniz. Fiziksel sağlık durumu ve enerji eksikliğini fark edebilirsiniz. Zihinsel durumunu ve düşünce desenlerini gözlemleyebilirsiniz. Ruhsal farkındalığı ve gelişim seviyesini değerlendirebilirsiniz. Karizma, liderlik gücü ve başkalarının enerjisinden ne kadar etkilendiğini analiz edebilirsiniz. Çakraların düzgün çalışıp çalışmadığını ve enerji blokajlarını tespit edebilirsiniz. Aura görmek ve anlamak, kişinin kendini ve çevresini daha iyi tanımasına, enerjisini korumasına ve yüksek frekansta kalmasına yardımcı olur. Bu bilgileri kullanarak hem kendi enerjinizi dengeleyebilir hem de başkalarına rehberlik edebilirsiniz.